Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere en sevdiğim 5 resimli çocuk kitabından bahsedeceğim. Bu kitapların bazıları çok yeni, 2016 yılında basıldılar. Bazıları biraz eski, bulmanız zor olabilir. Morris Lessmore ile başlayalım. Morris Lessmore'un Uçan Kitapları, kitap sevgisini anlatan son derece güzel bir hikaye. Aniden çıkan bir fırtına sonucunda kendini bambaşka bir yerde bulan Lessmore'u rengarenk bir dünya karşılar ve Lessmore hayatının geri kalanını bu dünyadaki kütüphanede geçirir. Daha önce dijital platformlarda etkileşimli versiyonu da yayımlanan kitabın Oscar ödüllü bir animasyonu da var. Sevdiğim bir diğer kitap da Ay'daki Adam. Ay'daki Adam çocuk kitabı dendiğinde aklıma gelen ilk kitaplardan. Sıcacık atmosferi, başrol Bob'un huzurlu evi, ilginç işi ve yüzünden hiç eksik olmayan tebessümüyle okuyucuyu mutlu ediyor. Eğer Bob'un bu macerasını severseniz onun etkinlik kitabını ve öykü kitaplarını da bulabilirsiniz. Bir diğer kitap ise Uzayın Kralı. Resimleri, anlatımı ve komik karakterleriyle bu hikayede son derece eğlenceli. Ayrıca kitabın içinden çıkan dev poster de hiç fena değil. Bu kitabı severseniz size yazarın diğer kitabı Kapı Komşumuz Korsanları da önerebilirim. Listemde hikayesiyle diğerlerinden çok farklı olan bir kitap var. Yolculuk. Ülkemizde birkaç ay önce yayımlanan bu kitap, Suriye'de yaşanan savaşın etkilerini ve ülkelerinden kaçmak zorunda kalan insanların başından geçenleri bir çocuğun gözünden anlatıyor. Konuyu çocukların da anlayabileceği hassas bir dille anlatan kitap, resimleriyle de dikkat çekiyor. Gelelim listemdeki kitapların en sevimlisine. Eyvah Kalbim Kırıldı. Arkadaşım Elif Yemenici'nin yazıp çizdiği bu harika kitap geçtiğimiz Şubat ayında yayımlandı ve kısa sürede baskı üzerine baskı yaptı. Kitap boyunca kalbi kırılan Kalben'in birbirinden sevimli hallerini görüyoruz. Kalben'in kocaman gözleri, yaşadığı güzel yer, ışıklar, renkler okurken insanın içine işliyor.
Benim en sevdiğim resimli kitaplar bunlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizin en sevdiğiniz resimli kitaplar hangileri?